Arkadaşlar bu oyunun mantığı simülasyonla korku oyununu birleştirmişler. Biz kedimizi hem koruyacağız hem de şey yapacağız. Kargoları gönderilmemiz gerekiyor. Bize verilen görevleri yapmamız gerekiyor. Bugünlük 75 dolara ulaşmamız lazımmış arkadaşlar. Kotayı doldur artık uyku vakti. Bu işten nefret ediyorum. Bir şeyler paketle. Başlarım böyle depoya. Kediyi mutlu tut. Bu yaramazı çok yalnız bırakma yoksa olacaklara karışmayız. Not, mama ve oyuncaklar bu konu. Neredesin lan pisicik? Adı Thor. Hiçbir şeye tıklayamıyoruz. Ne yaptık lan? Tıklayınca bir şey açtı arkadaşlar. Kapat şunu. Aha burada galiba deneyeceğiz şimdi. Ulaşman gereken kota 75. Jolly Box Kova'daki ilk iş gününe hoş geldin. Lütfen talimatlar için posterleri incele ve verimli bir çalışma günü yaşa. Giriş yap. Mağaza var, el freni. Cüzdan 20. Sadece el freni alabiliyoruz değil mi? Hop. Açtık. Ne yazıyor lan? Tamam, el frenini kapatamıyoruz mu kanka? Ben hep kullanmak istemiyorum. Ha, F'ye basın. Siparişi yazdır neymiş? Lütfen daha önce yazılmış. Aa. Böyle. Bu ne oldu şimdi? Astık onu. Ne bok yaradı? Siparişi kargola. Buradan da kargoluyoruz ha. Ha bunu biz paketleyecek miyiz şimdi? Tamam. Ne güzel yapmışlar lan. Hatalı. Tabii boş oğlum, bir denedik. <coughs> Oo, ben kedimi nasıl koruyacağım lan? Kardeşim ben nasıl koruyacağım kedimi? <laughs> Ha, bir dakika. Nesne alma yerine kodu gir. VH depo konu VHS107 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 Turuncu buradan arkadaşlar. VHS1. Bu ne oğlum? Vücut parçaları vardı lan. Ne rahatsız edici.
Ben kedimi nasıl koruyacağım ya? Oğlum bu ne iğrenç bir depo lan böyle. Nerede çalışıyorsun dayı sen? Lan kedi bir yerinde dur. Sen ne istiyorsun ben? Niye canın gidiyor lan senin? BHS107. 07. S1 aha. Bura. 02. Fenerimiz bozuluyor. 04 05 07. Ne almamız lazım? Ne istiyorsun benden? Böyle değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ne oldu lan? Arkadaşlar ben ne yapacağım bunu şimdi? Oldu mu? Yoruluyor bir de lavuk. Tamam böyle yaptım. Bir şey diyeceğim, ben yaptım bunu. Kanka ben o olmadı mı? Ben anlamadım. Ne lan bu? Arkadaşlar oyunu bozduk mu biz? Neyse bunu yapalım. 1, 2, 3. X107'ye gidelim. X107. X1'e gideceğiz arkadaşlar. Bir gidelim. Girsene lan. Aa. E ile fırlatıyormuşuz arkadaşlar. Tamam. Bunu bunun içine koyacağız şimdi. Bunun içine koy. Aa, ne haber lan? Kor. Yapıştır bunu. Dur bir. Önce bant yapıştıralım. Hop. Gönder baba. 29. Sipariş hazır. Bir yemek gerek şuna ya, mama. Biz 29'umuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Ucuz kedi maması. Al bir tane mama alalım. Cüzdanın niye sıfır lan? Aa, olmadan ben olamıyorum. F105. F105 arkadaşlar.
Ne iğrenç bir yer la bura. Oğlum bak sürekli gecik gidiyorsun, döverim seni ha. Geleceksen gel lan. Hayırdır oğlum? Unuttum kanka ya. Böyle değildi ya. 1, 2, 3 deyip aşağı mı iniyorduk lan? 1, 2, 3. Aa, tamam tam tersiymiş onun. Kardeşim kedime bir şeyler oluyor. Rahat bırakın lan kedimi. Kedim nerede? Ben bu kediyi nasıl mutlu edeceğim? Oğlum ben gidince sen niye şey yapıyorsun mal? Gideceğim geleceğim lan, bekle beni. Kedim gidecek. Kalpten gidecek kedim. Dur dur bekle geliyorum. Kanka biraz abartmıyor musun? Thor. Thor birazcık nazlı çıktı ya. Geldim lan. Abartma kanka. Bak buradayım. Thor. Bak sana ne yapabilirim ben? Seni nasıl mutlu edebilirim? Oğlum sana mama falan vereyim bari. Gel burada yemeğini falan ye bak. Ne mazlum mazlum duruyorsun orada lan. Bak son şeyim kaldı oğlum, bak yapma. Hızlı gidip geleceğim hemen. VH I101 I101 I101. Kedim öldü. Öldü ki. Ya bu ölmek olmuyor tabii ama. Oğlum ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun ya? Sana ne yapayım oğlum ben? Mama falan veremiyor mu kanka bu çocuğa bir şey ver ya. Bak kendin. Görüyorsun bak. Ne kadar bu usulsun burada. Sen şu anda da öyle olsana.
Daha anlamadım ya. Çıktığında öleceğiz. Boşu boşuna yaptık. Neyse yap. Ölek bari yani. Ulan bir dayanamıyorum oğlum. Bir dayanamıyorum ya. Anladım, oyunun mantığını anladık ama arkadaşlar. Tamam güzel. Yaparız. İş yap. Mağazaya gir. El frenini al bir tane. Ver bana el frenini. Tamam ver. Sipariş yazdır. S107. S1'e gideceğiz. 1 S107. S107. Neredesin ha? Çık bakayım orada ya. Hadi bakayım. Neredesin be ya? A buralarda falan. Ne ediyorsun burada? Hiç yapacağıma inanmıyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? E'yle nasıl fırlatıyor? Böyle mi fırlatıyor ben? Bu fırlatmak değil, o bırakmak ben. Yanlışlıkla E'ye bastım. Oğlum E'ye basıp fırlatıyorsun da E'ye basınca niye geri almıyorsun? Kanka bu çöp oldu ya. Ulan Thor, ulan Thor bizi bitirdin be Thor. Yavrucuğum. Ben gitmiyorum öyle korkma. VH X107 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 X107. Oğlum bak götlek herif koşup duruyor ya. Ha A B C D E F. Aa ben şu an mı fark ettim bunu? Arkadaşlar bir bok olacak gibi hissettim ya. Hadi gel. Tamam. Şerefsiz gel.
Adam depomda yaşıyor ya. Şaka gibi. Ve bu depoda da hala ben çalışmaya devam ediyorum kanka. Böyle bir kafa. Lan. Oğlum bak bana gelme sıçarım ağzına. Keşke bir şeyle fırlatma, dövme etmeye falan olsaydı ya. E buraya gelemiyormuşum ben mantığı ama. Monitör. Koy monitörü. Tamam, son bir tane kaldı. F105 1 2 3 1 F105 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 F105. Arkadaşlar ben unuttum. Dizilimi unuttum. 1 2 3 1 dedim de neydi lan? Al şunu yanına ya. 1 2 3. What the fuck are you doing? Ne dedin lan? Bir de peltek konuştu ya. F1 0. Evet. Geldim Thor, geldim. Yavrum. Ben dışarıda ağzını sıçacaklar, sen burada takılıyorsun. Bak bitti gün. Tamam uyuyalım hadi. Aa, bir tane daha alabilirim lan o zaman. Niye bir tane daha alak işte. Al, al eline ne? Lan dur ters çeviriyor anasını. I101. I101. Oğlum dur beni korkutma ya. I101. Lan dur. Alfabeyi unuttum. Heyecanlandırdı beni ya. I101. I1 en temiz arkadaşlar. Kutu içinde kutu yapacağız ha.
Allah'a emanet, hadi uyuyalım. Bugün iyi, iyi yaptık. Hadi bakalım. Mağazadan bakalım neler alabiliriz arkadaşlar. Tarayıcı ne? Fiş taramanı sağlar. Bir tane fiş askısı alayım mı? Bir tane alalım arkadaşlar. Oğlum bu ne boka yaradı? Ben bunu niye aldım? Ben cebimi yanımıza takabiliyoruz sandım ya. Bir tane mama alalım kedimize. Şimdi mi verelim? Oğlum tekte hepsini kullanmasaydı bitirmeseydim bari. Bir tane de oyuncak fare alalım. Bak bu oynar onunla. Gel. Bunun da bir alanı vardır kesin bırakmamız gereken ya. Tamam. Tarayıcı falan filan onları ne boka yarıyor bilmiyorum ki ya. Ama hepsi farklı lan. İlk önce şunu yapalım mı? 33'lük. U207. Unuttum neye bak. Tak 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 tamam. U207. U2 mi? 2. 2 diyorum bak. U207. Oğlum kedim benim üzülmeye başladı bile ya. Oğlum U2 niye kapalı full ya? Arkadaşlar bok yedik. Yanında bir şey yürüyor. Vallahi bir şey yürüyor. Hiç bakamam. Bakayım mı? Arkadaşlar bir şey yürüyor. Gel lan buraya. Hangi bir sakin ol.
Gönder lan şunu. Thor ne yapıyorsun uççukuru? Bunu yaptık şimdi. Bunu at çöpe. Atamıyoruz bunu. C205. Ben buradan gitmem kanka. Bu rahatsız edici kanka ya. What the fuck are you talking about? Senin ağzın ne konuşuyor babo? Oo. Reisin elleri kalmış burada ya. Silah mı lan o? Vallahi bir şey yürüyor. Tipe bak lan. Tipe bak. Ona göre bir de götlek. Götten bacaklı ya. Çık. Çıkayım mı arkadaşlar kedimi bırak. İhanet edin mi? Her ihanet bir sevgiyle başlar aslında arkadaşlar. Her ihanet bir sevgiyle başlar. Tamam, bunu göndermeyi unuttuk aslında. Uhu. Bu ne? Şunu da asalım, yeni fişler. F2'ye L yapacağız arkadaşlar. F204. Oğlum bu hala yürüyor lan. La salah. Göte bak. Oğlum bir sus lan. Oğlum yürü git şuradan ya. Arkadaşlar unuttum ya. Nasıl olduğunu unuttum bunun yüzünden ya. Nereden geliyor lan bu? Nasıl olduğunu unuttum ya. Tipe bak ya. Şaka gibi ya. Denemeye değerdi arkadaşlar. Fotoğrafını çekeceğim bundan sonra arkadaşlar. Hiç uğraşamam. Boşu boşuna zaman kaybettik. Şaka gibi ya. Ters leydi oğlum. Nasıl unutursun Gökdeniz bunu ya? Çok yakında lan bu.
Arkadaşlar bunu yapmak pezevenklik ama. Oğlum F neredeydi lan? F'yi kaybettim. Hay ağzına sıçayım ya. Kedi gidecek. Biraz mal gibi oynadım bu sefer ya. Öldük. Kedi gitti. Girişi de bulamıyorum. Bu mal da gelip duruyor. Öldük arkadaşlar. Kedi gitti. Kükremeni var ya. Eş koş koş. Şunu mutlu edemez miyiz ya? Bak burada senin şeylerin var. Gel lan sana oyuncak top aldım. Ama bir tane kaldı bak, bunu yapmamız lazım. Thor. Bak beni dayandır. F204, F204, F204. Yapmamız lazım arkadaşlar. Oğlum koş hadi koş ya, şu götünü kaldır biraz. Al işte ya, karşında geliyor ya. Öldük ya arkadaşlar. Bu kedi yine dayanmayacak. Aa koşuyor lan bir de. Ben nasıl bunu stunlayacağım? Nasıl arkadaşlar, oyunu beğendiniz mi? Burada bırakalım mı? Eğer beğenirseniz yorumlarda belirtin. Bu oyunun ikincisini çekeceğim. Devamını oynarız. Ben çok beğenmedim açıkçası. Yani biraz chill yapmalık oyun da çok beğenmedim, söylüyorum açıkçası. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere, bay bay.